Merhaba kuzucuklar. Bugün 6. sınıf 2. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzda meslekleri yerleştirmemizi istiyor. Meslek ne demekti? Occupation, meslek demekti. Jobs, meslek demekti. Birincisinde diyor ki ben yolları, binaları, köprüleri inşa edebilirim. I can build roads, bridges and buildings. Tabii ki de engineer, mühendis. Evet, ikincisinde diyor ki cut and sew fabric. Yani kumaşları kesebilirim ve dikebilirim. Tabii ki de tailor, terzi. 3. Ben diyor diş çekebilirim. Pull out teeth. Yani diş doktoru. 4. Ben diyor alışveriş merkezinde işte eşyaları satarım. Yani salesman, satış danışmanı. Evet, 5'e bakıyoruz. Look after, bakmak, gözetmek, ilgilenmek demek. Ill people, hasta insanlara bakabilirim, ilgilenirim. Nurse, hemşire. 6'ya bakıyoruz. Cut, kesmek, dye and design, yani saçı kesmek, şekillendirmek, boyamak. Hani bunları yapabilirim diyor. Tabii ki de kuaför, hairdresser. Evet, 7'ye bakıyoruz. Sebze ve meyveleri yetiştirebilirim. Grow fruit and vegetables. Ne olacak? Farmer. 8'e bakıyoruz. I can serve. Servis edebilirim. Yiyecekleri, içecekleri. Tabii ki de waitress. Kadın garson. 9'a bakıyoruz. I can cook. Cook pişirmek. Lezzetli yemekler pişiririm. Tabii ki de chef, aşçı. Sonuncusu da put out fires. Ateşi söndürebilirim. Fireman, itfaiye. Gelelim ikinci sorumuza. Burada At the Fair ünitesindeki oyuncakların resimlerin eşleştirmesi. Evet, bumper cars çarpışan araba demek. Chair plane uçan salıncak hani oyuncak. Ferris wheel dönme dolap. Carousel atlı karınca. Roller coaster hız treni ve ghost train de korku treni. Gelelim üçüncü sorumuza. Burada resimlerle kelimeleri eşleştirmemizi istiyor. İlk resmimiz dağ olduğu için mountain dağ olacak. İkincisi akarsu olduğu için akan bir su var orada. River akarsu demek. Evet, deniz kenarı seaside deniz kenarı demek. Orman forest, dördüncü resmimiz forest orman. Sonuncu da bir su birikintisine ne diyoruz biz? Lake göl demek. Dördüncü soruya baktığımızda burada da tarihleri eşleştirmemizi istiyor. A şıkkına baktığımızda the 2nd of April 2006, second ikinci demekti. Nisan'ın ikinci ayı 2006 yani 2 olacak. 2A olacak. Evet, B'ye bakıyoruz. The 23rd of May 1996. Yani buna baktığımızda da Mayıs'ın 23'ü 1996 olduğunu söylüyor.
C'ye bakıyoruz. The 3rd of April 2006. Bu da Nisan'ın 3. günü, third 3. demekti. 2006. D'ye bakıyoruz. The 25th of May 1997. Burada baktığımızda da Mayıs'ın 25. günü oldu ve 1997 olduğunu söylüyor. E'ye baktığımızda the first. First ne demekti? Birinci. The first of April 2006. Buna baktığımızda da Nisan'ın birinci günü ve 2006 olduğunu görüyoruz. Gelelim 5. soruya. Boşlukları yesterday, last ve ago ile doldurmamızı istiyor. Bunların anlamları neydi peki? Yesterday dün, last geçen, ago önce demekti. A şıkkına baktığımızda Murat was in İzmir. Hani diyor geçen buraya yesterday month dün ay olmaz. Önce ay olmaz değil mi? Last month geçen ay, geçen ay İzmir'deydi. Mantıklı hareket etmemiz lazım. B'ye bakıyoruz. Güneş diyor büyüklerini, hani büyük ailelerini diyor ziyaret etti. 3 days. 3 gün geçen. 3 gün dün. Olur mu? Olmaz. 3 days ago. 3 gün önce. Mantığı da bu şekildedir ago'nun zaten. C'ye baktığımızda we were at home. Biz evdeydik. Yesterday night de olabilir. Dün gece biz evdeydik. Ya da geçen gece de biz evdeydik. Hani bunun ikisini de uygulayabiliriz. Kız kardeşimle televizyon izledik diyebiliriz. D'ye baktığımızda I was in scout camp a month. Bir ay dün olmuyor değil mi? Bir ay geçen de olmuyor. A month ago. Bir ay önce. Evet, burası da ago olacak. E'ye bakıyoruz. It was rainy yesterday. Dün yağmurluydu ama bugün güneşli. Cevabımız yesterday olacaktı. Evet, gelelim 6. soruya. Burada kendine göre cevaplamanı istiyor. When were you born? When dediği için ne zaman, ne zaman doğdun? I was born deyip kendi doğduğunuz tarihi yazabilirsiniz. Where were you born? İşte nerede doğdun? I was born in deyip kendi doğduğunuz yeri yazabilirsiniz. Bunlar da önemli. Bunları mutlaka sorabilirler. Gelelim son sorumuza. Postere göre bizim doğru cevaplamamızı istiyor soruları. Where is the carnival? Carnival nerede diyor. Tabii ki de place, funfair, eğlence mekanında place olan yere bakacağız. Place yer demek, downtown. Şehrin merkezinde olduğunu söylüyor. What time carnival start? Yani karnaval ne zaman başlayacak? Time'a bakıyoruz. Öğleden sonra 2'den akşam 9'a kadarmış ama bana başlangıç saatini sorduğu için it's at 2 p.m. diyoruz. Peki sonunda ne diyor? Ne zaman? When does the carnival? Ne zaman karnaval? Burada ne zaman dediği için tarihe bakacağız. Tarih ne demekti? Date. Evet, burada Kasım'ın 9'u cumartesi olduğunu görüyoruz. Bu şekilde cevaplıyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Herkese sınavında başarılar diliyorum.